Merhaba arkadaşlar, ben Kurt Kafası. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, burası biraz karmaşık, biz gidelim. Evet, bu oyunu sizlerle birlikte kendi ülkemizi kuracağız. Bu sefer çok büyük bir ülke yapacağım. Sınır duvarlarını çekerim. Osmanlı'dan bile büyük olacak, buna emin olun. Osmanlı'yla yüz ölçüm sıralamasında bunu bu ülkeyi karşılaştırın, göreceksiniz. Ha bir de ülkenin ülke bir kural koydum şimdiden, ülke genellikle hayvancılıkla uğraşacak. Aa, hayvan gidiyor. Hayvan gitme. Hayvan oğlu inek. He, oradan çıkamazsın ki sen. Hayvan oğlu inek. Kaçıyor. Ah, kaçmıyor, tamam. Kaçıyor. Önceden Sasaristan, Kolonya Cumhuriyeti falan kapıştık. Ama bu sefer biz de devlet kuruyoruz. Neyse ben sınırları çizeyim, hemen geliyorum. Evet. Dünya Minecraft dünyasındaki dördüncü ülke. Bu ülkenin adı eee, Masaristan. Önce biz de Sasaristan'la kapışmıştık. Biraz komşu mu olduk? Komşu komşu ne var? <laughs> Evet, ben ülkeye bir ahır yapacağım.
Ve eğer bu ülkeyle başka devletlerden de toprak almamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Artık o şehirde, yani artık kendi kurduğum şehirde daha az video gelecek. Çünkü bu ülkeyle ilgileneceğiz artık daha fazla. O şehirle çok ilgileniyorum. Aslında su koymaya gerek yok. Ülkeyi, ülkede göl olsun diye böyle buraya gelirken aslında ülkenin sınırları hop buradan böyle olacaktı ama orada gölleri görünce ülkede biraz göl de olsun diye biraz uzattım. Ama şurada çok hız, ince bir koridor var. Hoppa. Bakın çok hızlı, çok güzel zıplıyorum. Bakın bana zıplamayı dedem öğretti. Öğretmeseydi. Hemen geri döneyim. Çok. Mat. Evet. Arkadaşlar bu arada bir sonra bir önceki videoda kanalın adını İnek kafası yapmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Ben onu düzelttim. Evet, ülkede biraz saman da olmalı. Şaka lan şahi. Neyse kendi kalacak evimi de yapayım. Hemen şöyle bir tane topraktan, bir tane de tahtadan ev yapalım. Ee, hemen tahtadan evin kapısını alacağım. Ve topraktan ev. Evet, şuraya hemen topraktan ev yapalım. Bu fakir insanların evleri.
Ara, arkadaşlar bu kapıyı hiç kimse geçemez. Emin olun. Merak etmeyin. Ya bir düzgün koyamadın. Bu eve girmek için herkes ilk önce benden izin almalı. Bakın, kapılar çok güvenli, merak etmeyin. Çok güvenli, hırsız, hırsız bu kapıyı hiç açamaz, merak etmeyin. Ben hemen eve gireceğim. Neyse şurada yerde uyuyayım. Ben hırsız. Adam fark etmesin diye onun bir akrabası şeklinde giyindim. İskender var şurada, neyse. Şunu evini e, kıralım ve daha doğru ben aslında hiç soymam, merak etmeyin. O kadar kötü bir insan değilim canım. Ben evleri yıkar öyle trollerim. Oo. Hoppa. <laughs> Ülkeye gizlice girdim. Ha. Şimdi ata bineceğim. Ama bir eğer alayım. Ata a, isim de takalım. At evcilleştirip atla kaçıyorum. İşe bak. Atın adı buldum. Sürpriz olsun. Evet, Şemsettin'le tanışın. Evet. Artık senin adın Şemsettin.
Beni al üzerine. Alacaksın. Al. Şemsettin. Sonunda be. Kaçın. Evi de ne trolledik. Neyse ben burada durayım. Ah, rüyada olmalıyım. Dur belki ben buna dokunabiliyorum, hissediyorum. Eee, o kadar özen göstermiştim. Şu lüks eve ne yapmışlar? İğrenç bir lüks ev olmuştu aslında. Neyse ben bunu tamir ederim. Eğer o adamdan intikam almamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Zaten dışarıdan at at koşması sesi duymuştum. Anlamalıydım. Nasıl? Şöyle bu sefer baca da yapacağım. Bacalı evleri soyamaz derler. Evet. Bakın duman yükseliyor bile. E, olmayan soba. Şimdi tahtadan evi yapacağım. Harika lüks bir ev olacak. Hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, evin içini doldurmadım. Videodan sonra don dolduracağım ya da yarın doldururum. Çünkü şu anda gece saat dokuz.
Neyse, o zaman bu videodan da bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda ülkeye bayrak yapacağım. Yapacağım. Görüşürüz.